Kemal'im.
Tamam, bu sefer çıt izliyoruz, tamam mı? sekiz dakika kırk beş saniyeyi maksimum on dakika diyorum sohbetle birlikte.
Tamam,
on dakika yazdım hocam size, hadi.
Kemal, Kemal.
Heh.
Ya, şortun şeyi ne markası ve o işaret
Şortun markası, Guess markası, Muay Thai markası bu. Hemen hızlı bak, muhabbetleri hızlı yapıyoruz.
Kemal'deki o işaret ne oğlum?
Kemerdeki işaret işte Guess'in e, markası bu. Muay Thai markası.
Kıyaf o kıyafetinde üstüne basınca bir şey oluyor mu Kemal'im?
Yok, üstüne basınca herhangi bir şey olmuyor.
Hala kendi kostümde. Spider-Man var ya, geri al bir.
Kendi kostümü. Ha, bu, üzerine basınca buraya tıklıyorsun böyle, buradan büllük çıkıyor. <laughs>
Snapchat kodumu eski numarama gönderiyor. Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Aynen öyle.
Arkadaşlar sandıkları atandan Allah razı olsun. Her zaman sandığımız orada. Özlem teşekkür ederim Özlem.
Oh!
Oy.
Ulan! Burnuna geldi, çok kötü geldi.
Makineye
Bir dakika, Didos, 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 Didos. Panik, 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 panik. Ya bu videoda olamaz, bu videoda olamaz ya. Tam bak şey yapıyordum. Tam hızlı izliyordum ya.
Kemal attım at.
Bir dakika oğlum, bir dakika, internetiz. Adam modemi söktü götürüyor baba, adam modemi söktü götürüyor şu an. Ne oluyor, ne oluyor ya? sıfır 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 sıfır. Bakım mı var lan yoksa?
Aynen amına koyayım.
Panik, panik, panik.
Gözünüzü kapatıp açın chat.
Bir dakika, bir dakika. Şu an sesim gidiyordur da biraz kıstım. Dur bakayım, bin beş yüz lira falan düştü ya. Dur şu an bir düzeldi ama. Bekle, bekle, şimdi düzelecek. Ne oldu ya? Ne yapıyorsun Cyber? Ne yapıyorsun Cyber ya?
Oyuncak var bir tane, çalıştırmaya çalışıyorum. Şeyden çıktı, Kinder Sürpriz'den.
Şimdi düzeldi herhalde. Bir değiştiriyorum.
Nasıl çalışıyor ya?
Bakalım. Hadi Süper Mekil. Düzeldi. Tamam, geldik. Devam. Burayı burayı katla kanka. Kabul etmiyorum. Nasıl ya? Burayı kabul etmiyorum. Sırf on dakika olmasın diye bak neler oldu.
Hala Uzatıyor Ya.
Burayı katla şuradan. Katla. Hayır hayır katla buradan katla.
Tamam, Başla oradan al.
Devam.
Attım aç. Aa geçti ki.
Mustafa ezan okunuyor lan. Anne sus. Bacı ezan okunuyor, hala devam ediyorlar. Terk ediyorum konseri falan. Bu ne ya?
O siktir.
I've got your trail. Satchel out.
Cibrahimovic be.
Abi. Uuu.
Bu ne?
Ben size gidin Amerika'ya on beş dolar günlük yok.
Bu videoya koptum ya.
Amerika'da
Şimdi e, Amerika'da da e, insanlar o arkadaş buranın ortamı farklı baba.
Çalışıyorsun, yirmi dolar alıyorsun. Türkiye'de de bir saat çalışıyorsun, yirmi lirayla. Yani aynı para. Amerika biraz daha ucuz. O o da oranın şey baba. Mesela
O aynı para mı dedi ona?
Şu anda
Oluyor lan?
Yerken Kemal amına
<laughs> Sar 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 ben yerken dördüncü yaş dördüncüyü böyle üç hemen atıyorum öyle, öyle midye.
Şey Bunu yerken ama diğerini açmış olman lazım.
Performansa göre değerlendiriyorum midyeciler, kusura bakmayın.
Biliyorsunuz Aleyna Tilki benim kuzenim olur. Şimdi kendisiyle beraber birazdan yayın yapacağız. Buyurun yayına gelin.
Şimdi oraya bir girişim olacak.
Cyber ne bro?
Of another Arabian night, Arabian.
Sinan abi senin saçlarına kurban olayım demiş. Ümit Gülen dalga mı geçmiş acaba benimle? <laughs> Canı sağ olsun koçum, önemli.
Ah lan! Oğlum şu adamı üzmeyin. Asiktir benim vücut olur gibi. Sen gittin gideli güneşmiş doğmadı yar. Güneşim hiç doğmadı yar. Merice!
Buyur eski dostum, yayındayım.
Eski dostum nasılsın?
Yayındayım. Sen ne yapıyorsun?
Sıkıntı yok ya, işin bu. Dostum bir şey soracağım sana.
Sorsana, sesin gidiyor.
Sıkıntı yok ya, işin bu mu?
Ee, az bir şey paraya...
Yoksa eski dostlar barışıyor mu?
Kim o?
Hiç şöyle köyden amına.
<laughs> Köyden diyor. Geldim gittim geldim. Boğazım kötü ya arkadaşlar.
I need as many details as possible. Uh, what's going on?
Somebody is cyber hacking my P C. They're cyber hacking my P C.
Cyber diyor. Cyber diyor lan.
Okay, sir. Uh, give me one second. Just give me one second.
Hiçbir alakam yok.
Okay, could you uh, could you tell me exactly like uh, what's going on?
Of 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 of.
Ya tekno ne kanka?
Hey, request a song.
Bak Cyber sikeceğim seni de. Her şeye Allah Allah, her şeye bir laf etme artık be.
Ben de bir anda karaktere gidiyorum, sakin olun.
You ready?
Yeah. Yeah.
Hey, what's up? Question magic?
Yeah, yeah, go on.
Alright, cool. Pick a number in a normal set of cards.
Uh, seven of spades.
So if I... Uh...
Oğlum bunu nasıl denk getiriyorlar lan?
Denk getirmiyor Erkan. Geçmiyor.
Şş, evet.
Ekrana dönme videosu geliyor. Geçtiğini
He.
You still want to see this magic?
Oh, uh, yeah.
Alright, cool. So...
Alright.
Hey, what's up?
Wait, they just left.
Can I ask you a question?
Yeah, what, what's the question?
Can I ask you a question? Is this your card?
yeah. Oh my...
Bu, bu hırsızı. Ne bu? Bu nasıl kız işi? <laughs> Kızamadım da amına koyayım. Gülesim geldi, kızamadım da chatte bir şey. <laughs> Lan tam kavga edecektik ya. Tüh. <laughs> Abi aileme zarar verme.
Do not play Valorant at three A M.
Wee. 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 O siktir. Oh!
Çok iyi lan.
Ali!
Oğlum çok iyi lan.
Yapalım mı lan bundan bir tane?
Bir tane değil, diğerlerinden de yapalım.
Çok beğendim Ha.
Freaking way. You
Bak bunu yaparsak biz yaparız. E Sally yapalım, McQueen yapalım. Full Şahin'den.
Mater şey, Jurox.
<laughs>
Ben de şey, Pit Stop'taki
Pit
Forklift,
Forklift amına koyayım.
Forklift kaç para? Bir baksana internet. Sahibine girsene. Forklift fiyatlarına bakalım.
Sahibinden. Fork.
Guido.
Guido.
Ne yazayım? Forklift Guido mu yazayım amına koyayım?
Hayır dümdüz forklift, bir tane forklift alsam maviye
Abi bu işte, bu mavisi de var. otuz bir bin euro mu? Oğlum ne kadar pahalıymış bunlar.
Yeni modelini almaya gerek yok.
Ya siktirsin gitsin iki tane şey.
Bak yine başladık bak.
Niye?
Adam niye sövdün amına koyayım?
Niye,
İki, iki yüz bin lira oğlum forklift.
Ya bana bir şaka yapmaya iki yüz bin lira eder mi? <laughs> Kemal?
Bir şakaya
değmez.
Bu şakaya değmez ya. Bu şakaya değmez. Böyle içinde daha sağlama daha sağlama
daha sağlam bir şaka
evet.
değerdi. Buna değmez.
I can't even do that.
I've been doing this for years.
Çok
saygısız kalkabilir miyim?
Vallahi. Ay ben.
Evet, tamam.
Yavaş bir kalk bir yavaşça git sen bir üstünü değiştir bir. Git yavaşça.
Tamam ben geliyorum.
Oğlum lan lan. Ya oğlum ya.
Ben burada yokum. Ben burada
ya. Kemal ya.
O ne lan?
Asiktir. Uf. Oğlum çok iyi yaptı lan.
bundan, Bundan.
Çok iyi yaptı lan.
Aynı bundan ya. Bundan bundan.
Bir kere olur dedi.
Bundan.
Aa Prenses Leia. Altın bikini.
Abi ne yapıyor? Abi bizim bir ülkede ne oluyor artık ya?
Abi ne
Vallahi artık.
Kanka, Vallahi reset lazım bak.
Kanka ne oldu ya? İzmir'in burası.
Abi kamu malına zarardan hapse girecek haberi yok.
Oha! Oğlum yolda böyle bir şeyle karşı. Ama Avrupa.
Korna bas. Korna basar.
Ne?
Yalan. Bu dün ben.
Dün iyiydin ha Valoş'ta Özge.
Hmm, gördük demin.
Kemal'im ya.
Kemal özelden bir şey attı baksana.
Tamam dur, bunu on dakikada bitirmemiz lazım.
Hayır hayır çok kısa short. on saniye. on saniye.
Pijamalı çocuk. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Süphan eyvah.
Az önceki video bu.
A'da düşman var.
Bu ne amına koyayım ya. Ama kendi de bak şaşırıyor. Kendi de şaşırıyor bro. Kendi de şaşırıyor. Zing. Zing.
Ali.
Efendim.
<laughs>
Ya.
Allah Allah parmak.
Yerine sesi dört çıkart. Da orospu sen böyle olmuyor. Sen ananı sikmek lazım. Yerine sesi dört çıkart.
Ne oldu lan, kavga mı edin? Yandı amına koyayım araba. Uf! Ya ya ya. Abi. Abicim, abicim.
Şaka.
Çoğu şeyden güzelsin ya. Çoğu şeyden güzelsin.
Ay ay ay. Bu bu Kemal. Mat siyah bundan.
Buna inip binerken sıkıntı yaşıyorum kanka ya. Uf, işte. Eridim. dokuz yüz on bir G T üç.
Bir kıvılcım yeterdi her zaman koşup geri dönmemize. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz.
Şu kanalı bir daha bir atın chat'e abi. Bu kanalı atın chat'e. Geceleri gidiyorum. Müzik, keyif, sohbet. on numara kanal ya. Sanatçılar değişiyor sürekli. Vallahi çok iyi ya. Gideceğim, gideceğim. Sözüm de vardı bak, yalan ettik orayı da. Ben de gideceğim. Şöyle buyurun buyurun buyurun. Nasıl ya Bekir Sidik?